Evet, merhabalar. Bugünkü bayi pazarlıklı fiyat konuğum Cupra Terramar. Cupra Terramar tarafı özellikle C SUV'ler arasında sportif yapısıyla ön plana çıkıyor. İlk konum en ucuz hali Cupra Terramar Impulse paket ki şu an zaten aracın görsellerini görüyorsunuz. Liste fiyatında 2 milyon 901 bin lirayı görüyoruz. 1.5 ETSI Mild Hybrid 150 beygir DSG. Impulse paketle beraber Cupra'nın burada Terramar tarafında giriş seviyesini oluşturuyor. Giriş seviyesi donanım olmasına rağmen ise tasarımıyla beraber yine oldukça güçlü. Bayi pazarlıklı fiyata baktığımızda ise yine iddialı bir rakam karşımıza çıkıyor. 2 milyon 765 bin lira. Burada özellikle Volkswagen grubunun C segmenti giriş paketlerine bu fiyatı fixlediğini görüyoruz. Yani 2 milyon 700 bin, 2 milyon 800 bin lira bandında Karoq ya da Cupra'nın Formentor, diğer taraftan Tiguan gibi ürünlere erişebiliyorsunuz. İstediğiniz ürüne göre bir fiyatlama var. İşin sportif tarafında olmak istiyorsanız Cupra burada cazip olan seçenek oluyor. Tabii ki diğer donanımlara da şöyle bir bakmak lazım. Artık 3 donanım var. Supreme ve VZ Line donanımlar yine karşımıza çıkıyor. Burada fiyatlama anlamında en mantıklı olan net bir şekilde arka planda gördüğünüz buradaki Impulse paket. Bir üst pakete çıktığımızda, yani Supreme pakete çıktığımızda ise karşımıza çıkan rakam 3 milyon 150 bin lira seviyelerine tırmanıyor. Tabii ki burada isteklere göre her şey değişiyor. Arka planda gördüğünüz Impulse paket bence fiyat fayda anlamında oldukça başarılı. Cupra Terramar'la ilgili sizlerin de bayilerden aldığınız pazarlıklı fiyatlar varsa yorumlara yazarsanız herkes bu konu hakkında bilgilenmiş olacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.